İyi günler arkadaşlar. Bugün atışlar yani yeryüzünde hareket konusunun iki boyutlu olanını inceleyeceğiz. Bunlardan birisi yatay atış. Yatay atış belli bir yükseklikten bir cismin yere paralel bir hızla atılması hareketidir. Cisim dikeyde serbest düşme hareketi yapar çünkü dikeyde ilk hızı yoktur. Buradan serbest düşme ile ilgili formüller kullanılır. Cisim yatayda sabit hızla hareket yapar. Çünkü burada yatayda etki eden bir kuvvet olmadığı için yatay hızı değişmez. Cismin herhangi bir anda hızı dikey ve yatay hızlarının vektörel toplamıdır. İki boyutlu hareket olduğundan hızın karesi dikey ve yatay hızlarının kareleri toplamıyla bulunur büyüklük olarak. Şekildeki gördüğünüz H0 yüksekliğinden V0 hızıyla atılan bir cismin yaptığı hareket başlangıçta dikey hız yavaş yavaş artmaya başlarken yatay hız sabit kalır. Görüyorsunuz dikey hız gittikçe artıyor, yatay hız ise sabit. Burada V herhangi bir andaki hızı iki vektörel dik ve yatay hızların toplamı olarak ortaya çıkar. Cismin yatayda hızı sabit kaldığından yatayda aldığı yollar eşit zaman aralıklarında eşit miktardadır. Dikeyde ise serbest düşmedeki kural geçerlidir. Yani ilk saniye için h kadarsa ikincide 3h, üçüncüde 5h, h, 3h, 5h kuralı geçerlidir. Yatay atışta grafiklerden dikey hareketin grafiği serbest düşme hareketinin grafiğiyle aynıdır. Yani ilk hız 0 iken her saniye hızı 10-10 artar. Konum ise 5, 20, 45, 80 şeklinde yükseklik olarak değişir. Yatay atışta yatay grafik ise sabit hızlı hareketin grafiğidir. Dolayısıyla hız, yatay hız her saniye sabittir. Konum da sabit bir eğimle yukarı doğru çıkar. Burada birinci saniyede V0 yani ilk hız kadar yol alırken yatayda, ikinci saniyede 2V0, üçüncü saniyede 3V0, dördüncü saniyede ise 4V0 olarak ortaya çıkar. Örnek olarak 80 metre yükseklikten 30 metre bölü saniye hızla atılan bir cisim için yere çarpma süresi h eşittir 5t kareden buradan yere çarpma süresinin 4 saniye olduğu ortaya çıkar. Yatayda aldığı yol ise yatayda sabit hızla hareket yaptığından Zamanı bulduk. Yatay hız 30 ise 30 çarpı 4'ten yatayda aldığı yol 120 metredir. Yere çarpma dik hızı burada V dikey 10T'den T 4 saniye olduğu için yere çarpma dikey hızı 40 metre bölü saniye olur. Yere çarpma yatay hızı zaten V0 hızıdır. Dolayısıyla yere çarpma hızı V kare eşittir V dikeyin karesi artı V0'ın karesinden yere çarpma hızı 50 metre bölü saniye olarak çıkar. Başka bir örnek. K noktasından V0 eşittir 5 metre bölü saniye hızla yatay olarak atılan bir bilye şekildeki KLM yolunu izleyerek eğik düzlemin M noktasına çarpıyor. Buna göre bilye KLM yolunu kaç saniyede almıştır? Eğik düzlemin açısı 45 derece olduğundan dikey ve yatayda aldığı yollar eşittir. Buradan dikeyde aldığı yol 5T kare, yatayda aldığı yol V0 çarpı T olduğundan T'ler birbirini götürür. V0 5 olduğundan 5T eşittir 5. Dolayısıyla 1 saniye sonra yere çarpar. Yani cevap B seçeneğidir. Başka bir örnek. 200 metre bölü saniye hızla gitmekte olan bir uçak yerden 500 metre yüksekteyken aynı yönde 50 metre bölü saniye hızla giden tanka bir bomba bırakıyor. Tankı vurabilmek için uçak tankla arasında yatayda kaç metre varken bombayı bırakmalıdır? Burada başta bombanın düşme süresini bulmamız gerekir. H eşittir 5T kareden 500 metre eşittir 5T kare. Buradan T 10 saniye çıkar. Yani uçak bombayı bıraktıktan 10 saniye sonra bomba yere ulaşır. Uçak ve tankın yatayda birbirlerine göre yatay hızlarından kaç metre bırakması gerektiği anlaşılır. Buradan demek ki uçak yatayda tanka 1500 metre uzaklıktayken bombayı bırakmalıdır. Cevap C seçeneği. Eğik atış. Cismin yatayla açı yapacak şekilde bir hızla atıldığı harekettir. Cisim yukarı doğru atılmışsa dikeyde yukarı atış, cisim aşağı doğru atılmışsa dikeyde aşağı atış hareketi yapar. Yukarı ve aşağı atış hareketlerini hatırlarsanız, eğer cisim aşağı doğru atılmışsa hız ve ivme aynı yönlü olduğundan artı kullanılır. Eğer cisim yukarı doğru atılmışsa hız ve ivme zıt yönlü olduğundan eksi kullanılır. Cisim yatayda sabit hızla hareket yapar. Burada yine x eşittir v yatay çarpı t. Burada v yatay ilk hızın yatay bileşenidir. Cismin herhangi bir anda hızı dikey ve yatay hızlarının toplamıdır. İki boyutlu hareket olduğundan v kare eşittir o andaki dikey hızın karesi artı yatay hızın karesi şeklinde bulunur.
Görüyorsunuz V0 hızıyla atılan bir cismin yatay ve dikey bileşenleri, cisim yukarı çıktıkça dikey bileşen küçülür ama yatay bileşende herhangi bir değişiklik olmaz. Tam yukarı noktada, en üst noktada cismin artık dikey hızı yoktur. Yatay hızı vardır. Cisim bundan sonra artık yatay atış hareketine benzer bir hareket yapar. Dolayısıyla dikeyde hızı gittikçe aşağı doğru artarken yatay hızı yine değişmez. Burada yine herhangi bir andaki hız yatay ve dikey hızlarının vektörel toplamıdır. Cismin yatay hızı değişmediğinden her saniye aralığında eşit miktarda yollar alır. Cismin en tepedeki noktasına H maksimum denir. H maksimumda cismin dikey hızı yoktur. Cisim bu noktadan önce yükselirken bu noktayı geçtikten sonra artık alçalmaya başlar. Eşit zaman aralıklarında ise dikeyde H, 3H, 5H kuralı yine geçerlidir. Eğik atış grafikleri dikeyde. Dikeyde cismin ilk hızını pozitif alırsanız ivme ile zıt yönlü olduğundan hızı gittikçe azalır. Bir yerde sıfır olur. Bu sıfır olduğu yer H maksimum noktasıdır zaten. Ondan sonra eksi yönde gitmeye başlar. Konum grafiği ise başlangıçta belli bir hızı olduğu için bu hız yavaş yavaş azalır. Belli bir yerde hız sıfırlanır, tekrar hızlanmaya başlar. Bu H maksimum noktasının olduğu noktadır. Eğik atışta yatay grafiğe gelince sabit hızlı hareket olduğundan yine sabit hızlı hareket grafiğidir. Burada V yatay ilk hızın yatay bileşenidir ve her saniye aralığında yatay hızın saniye ile çarpımı kadar yatayda yol almış olur. Örnek, sürtünmesiz bir ortamda 100 metre bölü saniye hızla şekildeki gibi eğik atılan bir cismin menzil mesafesi kaç metredir? Menzil gidebileceği en uzun mesafedir. Burada V yatay V0 çarpı kosinüs 37'den 80 çıkar. V dikey V0 çarpı sinüs 37'den 60 olarak çıkar. V dikey eşittir V dikey eksi 10t. Çünkü dikey hız, ilk hız ivmeyle zıt yönlüdür. V dikey cisim atıldığı yüksekliğe düştüğü için ilk hızının ters vektörüdür. Dolayısıyla büyüklükleri eşittir ama yönü terstir. O yüzden ilk dikey hız 60 olduğu için yere çarptığındaki dikey hız eksi 60 olarak alınır. Buradan yere çarpma süresi 12 saniye çıkar. Menzil ise yatay hızla yere çarptığı andaki sürenin çarpımıdır. Buradan 80 çarpı 12'den 960 metre uzakta yere çarpar.
Sürtünmesiz bir ortamda 10 metre bölü saniye hızla yerden K noktasına şekildeki gibi atılan cisim L noktasına çarpmaktadır. Buna göre cismin yataydaki yer değiştirmesi kaç metredir? Şimdi burada önemli bir nokta. Cismin dikey hızının zamanla çarpımı V0 hızının tam karşısındaki K noktasının yerden yüksekliğini verir. 5T kare ise K noktasının cismin gerçekte bulunduğu nokta arasındaki mesafedir. Buradan yatay hız V0 çarpı kosinüs 37. Dolayısıyla V0 8 çıkar. 45 eşittir 5T kare ise bu durumda T eşittir 3 olur. Yatayda aldığı yol ise yatay hız çarpı zamandır. Yatay hızı 8 bulduk. Zaman da 3 olduğundan cevap 24 metredir. Önemli bir mevzu. Eşit büyüklükteki hızlarla atılan cisimlerin hızlarının yatayla yaptıkları açılar toplamı 90 derece ise menziller eşittir. Başka bir özellik, eşit büyüklükteki hızlarla atılan cisimlerin hızlarının yatayla yaptığı açı 45 derece olanın menzili en uzundur. Örnek, şekildeki hızlarla atılan K, L, M cisimleri için en uzağa L gider. Çünkü dikey hızı 2, yatay hızı 2. Buradan dikey hızdan zaman, yatay hızdan da uzaklık bulunur. Dolayısıyla en uzağa L giderken K ve M aynı noktaya düşer. Çünkü bunların açıları toplamı 90 derecedir. Dikey hızı en büyük olan K havada en uzun süre kalırken en yükseğe çıkar. Dikey hızı en küçük olan M ise havada en kısa süre kalır ve çıkılacağı maksimum yükseklik en az olan M'dir.